Böyle git bak. Böyle görmeyin bak.
Tamam. <laughs> Dikey
Tamam. <laughs> Bak ben limon sıkacağım.
orada.
Kirpi gibi çıksın piyasaya.
<laughs> Limon mu?
Pantolonu gömleğini cilet gibi ütüleyin bak.
Limon sıka.
Temiz gömleğin.
Allah aşkına şu masanın ya tepesine çıkın ya da masayı rahat bırakın ya.
İnek yalamış ediyor.
Bak kalktırıyorum masayı. Kimi kalktırıyorum?
Ya bugün bugün buraya geldim de yarın yarın eve geleceğim.
Bak elbet bir gün ablan ne demiş? Kendini sevdin şef ol bak Murat orada diyor bak. Gördün mü?
Arkadaşlar iki tane nazar boncuğu alabilir miyiz?
C E O. O. Salak C E O değil o. C E O. C E O. Lokantada C E O'nun ne işi var? Salak.
Gio olmuş.
C E O. C E O değil miydi?
Bana bakmayın arkadaşlar, ben tamamlamayayım görevini.
Gio.
Nerede değil mi? C E O.
Gerek yok. Ben alışkınım zaten ağlamaya.
C E O ne?
Yarına al.
İki tane nazar boncuğu alabilir miyiz arkadaşlar? İki tane.
C E O ne? C E O değil miydi?
O C E O. De bu Gio yazmış. Yani C E O demek
Yine C ile yazılır.
Aynı şeye kast, aynı şeye kastediyoruz değil mi?
gene gene ama C ile yazılır.
Tamam. Hani bu yolun sonu aynı yere çıkıyor değil mi?
Aynen ben
Bu yolun sonu nereye gider?
C E O veya C O diye.
Hı.
Tamam. Yolun sonu aynı, sıkıntı yok.
Aynen ben en fazla üç gün çalışırım.
Bizim buraya da yazıyorlar zaten. Sabah Murat gitmez diyorlar.
Tamam. Sabah uyuyacağız.
D S
Ah, onu kandıramadık.
Allah'ım. Kim?
neyi?
O telefonu.
Ya şu masanın tepesine çık kurtul.
Niye kandıramadım? Ha şey mi? Hikayeyi mi?
Ee,
Şu masanın üstüne otur kurtulsun.
Aldın mı sen?
he.
Önceki paylaştığım. Tamam mı? Dedi mi niye kaldırdın diye.